Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzun konusu önümüzdeki 28 Ekim 2023'te gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulmasının Türkiye'ye etkileri neler olabilir diye böyle kısa, özet, genel bir açılım yapmak istedim. Bakalım Türkiye'de durumlar nasıl olacak önümüzdeki süreçlerde, bu tutulma Türkiye'yi nasıl etkileyecek diye bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Arkadaşlarım tabii ki önden önce <laughs> şunu söyleyeyim lütfen. Beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Hemen unutmadan, unutabiliyorsunuz çünkü. Hemen bir beğeni yapın. Dilediğiniz renkte, ben küçük kırmızı bir kalp diyorum ama siz dilediğiniz renkte bir kalp bırakabilirsiniz. Ve elbette ki abone olarak da izlerseniz memnun olurum elbette. Evet, şimdi arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden şöyle bir nefes alalım. <sighs> Niyetimizi alalım. Peki bu ay tutulması Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Kartlarım aracılığıyla nasıl bir bilgi verebiliriz? Bu ay tutulması Türkiye'yi nasıl etkileyecek? İlk sorumuz şu olsun. Türkiye'ye bu tutulma hangi gündemleri getirebilir? Bu tutulma Türkiye'ye hangi gündemleri getirebilir? Bu tutulma Türkiye'ye hangi gündemleri getirebilir? Bu tutulma Türkiye'ye hangi gündemleri getirebilir? Bu tutulma ile hangi gündemler açığa çıkabilir? Evet, hadi bakalım başlayalım. Şu kartımızı alalım. Peki. Ay, bir tane de attı. Açık attı. Tamam, burada bu kartımız var ama madem öyle belki iki gündem de olabilir, bilemiyorum ama Türkiye sanki yine Akrep Burcu'nun balık dekanı çıktı. Balık tabii Türkiye'nin 9. evini temsil ettiği için ve Akrep'te 5. evi olduğu için özellikle yurt dışı ile ilgili kaynaklar meselesinde, yani para ya da belki yurt dışı yabancılarla ilgili hukuki konularda 5. ev temasıyla işte liderliğini ortaya koymak ve koymamakla ilgili. Ama bunun alt tabanında belki kaynak işte borçları Türkiye'nin yabancı ülkelerle aradaki o anlaşmalardaki o kaynak meselelerini ilgilendiren durumlar olabilir. Yine Türkiye'nin tabii ki deniz sınırları ile ilgili bazı durumlar olabilir. Aslında bu kart Türkiye'nin en azından kendiyle ilgili bir noktada belki parasal olarak bir şekilde belli bir noktada bir konfor alanının olduğunu söylüyor. Yani aslında maddi olarak güvenli, özellikle yurt dışı ile ilgili meselelerde bir şekilde bir güvenli noktasının, en azından kendine güvendiği bir noktasının olduğunu söylüyor. Ama yine de sanki kafasının bir kenarında bir planı var, bir niyeti var, bir nasiple ilgili, belki işte deniz sınırları ile ilgili bir şey olabilir. Ya da bu yurt dışı, yani yabancı ülkelerle olan o ortaklıklarında, müttefikleriyle ilgili durumlarında belki hani olabilir, bu Avrupa Birliği konusu da olabilir. Bu konuyla ilgili evet bir niyeti, bir talebi, bir idealize ettiği bir noktası var. Bu noktayla ilgili sanki bir planlar içerisinde hani ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, bu işi nasıl halledebilirim noktasında bir yerde duruyor gibi algıladım ben. Ama bir şekilde güvendiği, maddi ya da manevi bir şekilde kendine güvendiği bir noktada diyebilirim bu kartla ilgili. Özellikle kaynakları ile ilgili Türkiye, yani kendi başkalarından beklediğimiz o kaynaklar dediğimiz o işte olabilir yurt dışı ile ilgili anlaşmalarında, siyasi ortaklıklarında, hani karşılıklı gelir gider meselelerinde bir şekilde güvendiği bir noktası var. Ama yine de bir talebi, bir arzusu daha var. Hani onun dışında ben ne yapabilirim gibisinden böyle bir enerji de çıktı. Peki bunu öyle bir genel olarak anlattık. Bakalım kartlar diğer şekliyle nasıl gelecek? Evet, peki bu tutulma Türkiye'nin gündemine, bu ay tutulması Türkiye'nin gündemine neler getirebilir? Evet, bakın biraz önce zaten Akrep Burcu'nun balık dekanı çıkmıştı. Şimdi de Balık Burcu'nun Akrep dekanı çıktı. <laughs> Yani aslında hani her ikisi de hemen hemen aynı noktayı anlatıyor. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde, burada da kadın bir kısmet var, bir niyeti var. Ama bu niyeti almak istiyor. Yani bir nasip, bir kısmeti var, kafasına koyduğu, idealize ettiği bir şey var yani Türkiye'nin, öyle söyleyeyim. Türkiye bu tutulmada artık bir kaynak meselesiyle ilgili, bir para, yani değer, ekonomiyle ilgili olabilir. Yani parasını arttırmak, gelirini arttırmak ya da kendince bir nasip, kısmet diye gördüğü bir noktayı kendine çekmekle ilgili kafasına koyduğu bir şey var açıkçası. Bu onun hayali olan, idealize ettiği bir şey. Türkiye hayali olan, idealize ettiği bir şeyi almak ve almamakla ilgili bir durumu var. Bu idealize ettiği şeyle ilgili aslında hani güvenlik, ben bu hani dedik ki bir önceki kart çıkmıştı. Neydi? Aslında belli bir güvenlik alanı var gibiydi. Ama kafasına koyduğu bir şey var. Onu yapmak istiyor. Ama bunu yaptığımda benim güvenlik alanım sarsılır mı? Benim konfor alanıma bir zarar gelir mi? Maddi ya da manevi ya da ekonomi olarak bir zarar görür müyüm diye endişesi var. Ve bu konuyla ilgili ne yapayım, nasıl yapayım, halledebilir miyim noktasında duruyordu ilk kartımızda. Şimdi bu kartta yani sanki önceden öyleymiş Türkiye, belli bir güvenli ve konfor alanı var, güvendiği, ama yine de ısrarla, tutkuyla istediği bir şey var, bir nasip var. Bu artık bu nasip hani gerçekten sınırlarla ilgili bir şey mi? Hani olabilir Suriye ile ilgili bir durum mu? Ya da Ege kıyıları ile ilgili bir durum mu? Ama bu işin içinde illaki deniz sınırları olduğunu görüyorum ben. Deniz sınırları ile ilgili bir kaynak meselesi var Türkiye'nin. Bu kaynak meselesiyle ilgili özellikle 9. ev Türkiye'nin uzaktaki ülkelerle işte anlaşmaları, hukuki konularını, anayasa gibi konularını anlattığı için orayla ilgili bir durum da çıktığı için Balık burcunda sanki böyle Nasıl söyleyebilirim? Hani dedik ya, bu bir önceki kartta bir şey var kafasına koyduğu ama güvenlik alanım, ekonomim zarar görür mü? Topraklarım zarar alır mı? Güvendiğim bu konfor alanıma bir sıkıntı gelir mi? Ben bu nasibi alırsam diye kara kara düşündüğü, ne yapayım, ne edeyim, ben kendi içinde planlar oluşturduğu bir karttı. Ama şimdi bu kartta da görüyoruz ki aslında Türkiye, bakın bu kart belli bir teslimiyet göstermiş bir karttır. Ama bu teslimiyet öyle sele suya giden bir teslimiyet değildir. Yani aman işte kadere bıraktım, ne olduysa da oldu, başıma ne gelecek gibi değil. Bu karttaki kişi, bu meleğimiz bir nasip kısmet vardır. O nasip kısmeti evet gerçekten almak istiyordur. Bakın aynı nasip kısmet bir önceki kartta da vardı. Ama bir önceki kartta o kısmetin yanında bir kriz vardı, bir sıkıntı vardı. Şimdi o kısmetin tam önünde bir kriz var. Ama öyle bir duruma gelmiş ki Türkiye bu tutulmada, bu noktada öyle bir duruma gelmiş ki gerçekten bu nasip kısmet, idealize ettiği o mesele neyse, o idealize ettiği o meseleyle ilgili, onu almakla ilgili hani ben bu yola baş koydum noktasında bir dürtü de olabilir Türkiye. Bu teslimiyet dediğim gibi sele suya giden bir teslimiyet değildir. Bu teslimiyet, ben bu işe giriyorum, bu riski göze alıyorum ve bu risk karşısında önüme gelebilecek her türlü kayba da razıyım, rızalığım var. Bu işe bu anlamda teslimiyet gösteriyorum demektir arkadaşlar. Şimdi anlıyorum ki ben Türkiye ya ekonomiyle ilgili özellikle 9. ev temaları çok çalıştığı için burada da Türkiye'nin tabii ki kaynak meseleleri, hem 8. evden bir kaynak meselesi, hani yurt dışı ile ilgili hukuksal bir konuyla ilgili bir şey yapmak istiyor Türkiye ama bu yaptığı şeyle ilgili kaynaklarım zarar görür mü diye endişesi vardı. Ama şimdi diyor ki şu noktada sanki bu dolunayda, bu ay tutulmasında Türkiye öyle bir karara gelebilir ki, öyle bir anlayışa, ciddi bir teslimiyetle ben bu işe giriyorum, bu riski göze alıyorum, bu riskin bana getireceği her türlü kaybı, problemi, riski göze alıyorum ve teslimiyet gösteriyorum. Çünkü burada benim idealize ettiğim, iman ettiğim, itikat gösterdiğim, adandığım bir mesele var diyor. Yani Türkiye bu dolunayda kendince devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti adandığı, idealize ettiği bir meseleyle ilgili evet çok ciddi bir riske girmek üzere diyebilirim ben. Bu gireceği riskle de hani önüne gelebilecek her türlü kaybı da göze alabileceğine dair bir vurgu yapar bu kart. Bir önceki kartta sanki bunun daha önceden planlarını yapmış gibi algıladım ben. Yani Türkiye bir konusu var ki bunu yapmak istiyor, bir nasip kısmetle ilgili ve bu deniz sınırları ile ilgili bir mesele. Bu deniz sınırları ile ilgili meselede nasıl yaparım, ne yaparım, bu işin içinden nasıl çıkarım, kendi güvenlik alanım zarar görmeden, işte topraklarım zarar görmeden, ekonomim zarar görmeden bu işi halledebilir miyim diye sanki uzunca zaman düşünmüş taşınmış. Hani ne derler, 9 ölçmüş bir biçmiş. Şimdi bu noktada tutulma etkisiyle bu 9 ölçüp bir biçtiği bir şekilde planlar, projeler hazırladı. O konuyla ilgili ciddi bir teslimiyete girerek, yani bu konuya kendini adayarak o riske girecek gibi algıladım ben. Bu kart böyle bir enerjide geliyor.
Zaten bu karttaki kişinin şöyle yüz ifadesine bakarsanız kendinden oldukça emindir. Neye emindir? Bir şekilde ruhsal gücüne emindir bu karttaki kişi. Yani kendi ne derler imanına, inancına, itikadına, adandığı şey üzerindeki hakimiyetine emindir. O yüzden şu riski, önündeki riske uzanmakla ilgili kaderci bir yapıya bürünmüştür. Ama yine diyorum bu kaderci yapı kesinlikle böyle aman işte ne olacaksa olsun noktasında değildir. Evet, bir riske girecektir ama bir şekilde bunu yapabileceğine dair yüksek bir inancı ve güvenci vardır. Böyle bir kart diyebilirim. Özellikle yine burada 9. ev temaları çalıştı. Ya bu Türkiye'nin Avrupa Birliği meselesiyle ilgili bir durum, bir riske girecek. Ya işte müttefikleriyle ilgili o sınır, yani kara sınırları, deniz sınırları ile ilgili bir durum bu. Ve bu kara sınırları ve deniz sınırları ile ilgili durumda aslında Türkiye'nin kesinlikle almak istediği bir nasip var. Yani gerçekten ekonomisine dahil etmek istediği bir konu var. Bu ekonomisine, belki de topraklarına dahil etmek istediği o nasip neyse o konuyla ilgili artık ciddi bir teslimiyete geçerekten, adanaraktan, her riski göze alaraktan bir işe girecek gibi algıladım ben. Evet, bu tutulma böyle bir enerjide gelecek. Peki, madem böyle Türkiye böyle bir noktada geliyor, her türlü kaybı da göze alabilirim noktasında. Bunun içinde elbette ki 12. ev temalarında bu halkın çok da bilmediği, en azından şu anda bilmediği bir şey olabilir. Hatta öyle bir şey geldi ki aklıma, denizle ilgili bir şey ya. Belki deniz altındaki kaynaklar, denizaltı kaynakları, bilemiyorum böyle bir şey var mı Türkiye'nin gündeminde ama bunlarla ilgili bir şey olabilir. Ya da evet, deniz sınırları ile ilgili bir konu olabilir. Hayalleri ve idealleriyle ilgili Türkiye çok güçlü bir dönüşüme girecektir bu tutulmayla ilgili. Peki bu olumlu yönde mi çalışacak Türkiye için? Tamam, bir tane attı, bunu alalım. Bir olumlu yönde mi çalışacak Türkiye için? Yoksa bu gireceği risk olumsuz yönde mi çalışacak? Hadi bakalım. Bu konu, bu şu nasip kısmetle ilgili konu ve Türkiye'nin artık o riske gireceğim ve her türlü kaybı da göze alıyorum dediği o konu olumlu bir şekilde mi çalışacak Türkiye için? Olumsuz bir şekilde mi çalışacak? Hatta bunu açmadan önce tamam şunu şöyle bir seçelim. Seçelim. Şu konuyu daha netleştirelim. Tam olarak bunun ne olabilir? 9. ev, evet dedik, Türkiye'nin 9. evi çalışıyor. Bu da uzak ülkeler, yurt dışı, yurt dışı bağlantıları, Türkiye'nin yurt dışı bağlantıları, yurt dışındaki müttefikleriyle olan belki sınır, deniz sınır bağlantıları ya da böyle hukuki konularıyla ilgilendiren meseleler. Evet, parayla ilgili müteharref dedi, meşhur, ünlü, herkesin tanıdığı kişi dedi. Türkiye acaba hani liderleriyle ilgili bir durum mu bu? Bu öyle attı, bunu açık alıyorum. Yine onu da değerlendireceğim.
Peki şu konu tam olarak neyle ilgili? Ünlü ve tanınmış kişi dedi. Acaba bir neyse onu sonra söyleyelim. Aklıma bir şey geldi ama önce bir netleştireyim. Bu konu tam olarak neyle ilgili? Bu konu tam olarak neyle ilgili? Asma, asılma, geciktirme, bir şeye bağlı gösterme, askıda bırakma, muallakta kalma, bir zamana bırakma. Türkiye uzun zamandır sanki bu konu çok böyle yeni bir konu değil arkadaşlar. Bu konu neyse bu konu Türkiye'nin 9. eviyle ilgili o konu. Türkiye zaten bu konuyla ilgili uzun zamandır böyle askıda bırakılmış. Avrupa Birliği olabilir ya <laughs> gerçekten. Yani Avrupa Birliği ile ilgili Türkiye çok büyük bir riske girecek. Evet. Avrupa Birliği ile ilgili konuda Türkiye belki bu akrep çünkü biraz böyle hani intikam enerjilerini anlatıyor. Bir önceki kart Akrep Burcu'nun balık dekanıydı. Bu kart da balık burcunun akrep dekanı. Ya bir önceki karttaki gibi Türkiye kendi hani bu Avrupa Birliği konusu olma ya da olmaması ile ilgili o konuda hani eğer işte bizim de şu anda tahmin ettiğimiz gibi Avrupa Birliği'nin alınmaması noktasında. Hani ben daha önceki videolarda şöyle bir şey demiştim ya, Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne alınmazsa, bu konuda netleşirse çok hani Avrupa Birliği'ne çok ters düşecek bir hamle yapabilir demiştim ya. İşte bu konu o konu olabilir. Ve bu hamle Avrupa Birliği'ne çok ters düşecek bu hamle. O yüzden bir önceki kartta Akrep Burcu'nun hani bu dedik ya belli bir konfor alanında ama bir şey almak istiyor ama o nasiple ilgili bir tehlikeye girer miyim? Topraklarım zarar görür mü? Ekonomimde bir problem olur mu diye böyle kendince bir riske girer miyim diye böyle planlar yapıyordu ya. Şimdi burada o yaptığı planlarla ilgili sanki bu planlar evet gerçekten uzun zamandır yapılmış şeyler ve bu yaptığı şeylerle ilgili hani diyor ya askıda bırakılan, Türkiye için askıda bırakılan konu nedir? Avrupa Birliği meselesidir. Değil mi? 50 yıldan fazladır böyle Türkiye bu konuda askıda bırakılıyor. İşte bu askıda bırakıldığı konuyla ilgili Türkiye Avrupa Birliği'nin bile asla hani hoşuna gitmeyeceği, belki tepki göstereceği, belki bir şekilde hani ilişkilerini bozacağını bildiği halde, yani ilişkilerini bozacağını bildiği halde bir hamle yapabilir ve bu hamle gerçekten bir nasip kısmet toprak, belki hani bazı konularda Türkiye'nin belki daha öncelerde işte girmek istediği, almak istediği, ulaşmak istediği kaynaklar vardır ya da topraklar vardır. Ama bu kaynaklar ya da topraklara Avrupa Birliği'ne girme konusunda belki mutabık oldukları, anlaştıkları bir nokta vardı. Avrupa Birliği belki o kaynaklara, o topraklara girmemesi yönünde Türkiye'ye belki bazı işte kararlar sunmuştur ya da hani bunu yapmamalısın, bunu yapmaman gerekiyor gibisinden. İşte bu konuyla ilgili Türkiye belki o yapmamalısın denilen o mevzu neyse Türkiye tam da o yapmamalısın denilen mevzuyu yapmak üzere bir niyete girmiş olabilir. O yüzden bu askıda bırakılan konu, geciktirilen, muallak bir zamana atılan o konu tamamlanıyor olabilir 19 rakamıyla. Evet, bu bir değer meselesi yine gerçekten bir değer meselesi. Ve bu konu tamamlanıyor. Türkiye'nin bu dolunayda 9. ev konusuyla ilgili bu işte anayasası, hukuki meseleleri, Avrupa Birliği meselesi konusu bu dolunayda bir şekilde tamamına erecektir. Elbette ki dolunayın etkisi bir gün iki gün değildir. 2-3 ay bu etki çalışacaktır. Bu dolunay Türkiye'ye bunu getiriyor olabilir ve Türkiye değer ve değerleriyle ilgili bir nasip kısmetle ilgili ve dediğim gibi bu deniz sınırları ile ilgili bir mesele olabilir ya da kara sınırları ile ilgili bir mesele olabilir ama bu şey Avrupa Birliği'ne ters düşen bir konu. İşte bu durumu Türkiye gerçekleştirecek olabilir. Hani o riski de göze alıyorum dediği noktada burada güçlü bir teslimiyet, hani ne derler, iman, itikat, inanç noktasına gelmiş olabilir. Peki bu mesele uzun zamandır askıda kaldığı ve bir türlü sonuçlanamayan bir mesele dedi kartımız. Peki bu konu olumlu mu yönde dönecek, olumsuz yönde mi dönecek? Evet, burada bir grup meselesi var. Geçmişte bu konu böyle gruplarla ilgili bir şeye takılmış. Evet, bu konu kesinlikle Avrupa Birliği olma ihtimali çok yüksek bir geldi bana. Gruplarla ilgili bir meseleye takılmış ve bu gruplarla ilgili meselede hep böyle geçmiş konular gündeme getirilmiş belki Türkiye için ve Türkiye'nin değerleriyle ilgili meselelerde bazı hani hızlı, hicivli, karşılıklı sözler olmuş olabilir. Bir konunun belki de bir özgürlük, bağımsızlık meselesiyle ilgili geçmişte böyle konular olmuş ama birden fazla ülkeyle yaşanmış bu. Bir hani ülkeyle yaşanan bir şey değil, bir kova etkisidir. Kalabalık bir gruptan bahseder. Evet, bu konu özellikle hani bir gerçekten yine hep böyle geçmişe dönük bir mesele. Gerçekten bu konu çok askıda kalmış bir mesele. Ve bu konu Türkiye'nin tamamıyla hani Oğlak daha çok böyle müttefik olduğu ülkelerle ilgilidir ya. Sanki bu konunun içinde yine de bir Rusya meselesi var gibi geldi bana. Rusya meselesi var gibi ve geldi ve Rusya'daki bu kaynak acaba bu doğalgaz falan mı? Doğalgaz ya da nükleerle ilgili bir şey mi? Tam olarak bilmiyorum bu konuyu ama bir şekilde Türkiye kontrol altında hissedebileceği bir noktada olabilir. Peki bu konu olumlu mu yönde dönüyor, olumsuz mu yönde dönüyor meselesine gelince yani kartlarım çok olumlu yönde döndüğünü söylemedi geçmişte en azından. Geçmişte böyle bir nokta, hatta böyle bir Kapanış enerjisi gibi. Şu anda hani çok çok kesinlikle olumlu yönde dönecek diye bir bilgi de vermedi ama sanki böyle belli kısıtlamalar getirilirse, belli kontrol, belki bir tasarruftur bilemiyorum. Yakın komşularıyla, yakın komşu olan müttefikleriyle, yine aklıma Rusya geliyor bu. Hani Rusya'dan farklı bir ülke gelmiyor. Oğlak Burcu olaraktan yine Oğlak Başak etkisiyle Azerbaycan olabilir, Ukrayna olabilir. Hatta bu Rusya-Ukrayna meselesi mi acaba bilmiyorum. Azerbaycan, Rusya ya da Ukrayna ile ilgili bir mesele olabilir bu. Bu konudaki bir para meselesi olabilir. Hani kaynak meselesi olabilir. Ama bu konu sanki birilerinin kontrolü var bu konunun üzerinde. Yani Türkiye için çok da kolay bir mevzu olduğunu düşünmüyorum. Yani hemen halledebileceği, kotarabileceği bir nokta değil. Üstünde biraz yine de destek alması gereken birileri var. Belki evet dediğim gibi Rusya'dan destek alabilir bu konuyla ilgili. Azerbaycan'dan destek alabilir bu konuyla ilgili. En belirgin, bariz ülkeler diyebilirim ben. Belki parasal bir destek yani. Evet. Peki şöyle. Yine şöyle kartlara tekrardan soralım. Bu konu tam olarak yani en azından kartlarım bu konunun olumlu yönde çok da sonuçlanmayacağını, acaba hani Avrupa Birliği'ne tam olarak hani bu olumsuz yön, umarım öyle bir şey değildir de, hani olumsuz yön acaba sadece Avrupa Birliği'ne girmemesi mi? Yani o zaten hani bunu biliyoruz. Umarım sadece budur yani. Yoksa bir değer meselesi ise bu biraz riskli bir mesele diyebilirim. Buraya düştü. Bunu da bir tane de buraya seçelim. Türkiye'nin çok arzu ettiği, yine 9. ev konularıyla ilgili arzu ettiği, heves ettiği bir şey. Evet, bu kesinlikle Avrupa Birliği çok hani istekli, arzulu olduğu 9. ev temasını çalıştırıyor. Evet, boşalma boşlukta, evet. Yani askeri alanı ile ilgili biraz Türkiye ne derler? Çok böyle tam olarak istediği şekilde hareket edemeyebilir. Biraz kendini baskı altında hissedebilir, kontrol altında hissedebilir. Parasal bir kontrole düşebilir. Fazla emek vermesi gerekiyor yani bu konuya. Gücünün üstünde bir şey olabilir yani. Niye böyle oldu? Hoşlanmadım bu açılımda. <laughs> Peki. Peki bir farkındalık isteyelim. Üçüne. Şu geçmişteki konu çok arzu ve istekli olduğu o konuyla ilgili neyi fark etmesi gerekiyor Türkiye?
Şu gelecekteki tutumuyla ilgili. Ya Türkiye'nin karşısında gerçekten biraz böyle hani ona baskı ve kontrol sağlayacak birileri olabilir. Bazı işte hani ülkeler diyebiliriz. O yüzden çok böyle kolay olmayacak gibi bu iş yani. Türkiye toprakları ile ilgili belki birazcık daha hani destek, hani diyor ya güneşinden yıldızların yeni tadını çıkaran kişi ne yalnızdır ne çaresiz. Hani Türkiye bir kalabalığın içine girmek, bir grubun içine girmek, tek kalmamak, bir yere bağlı olmak için çok uğraşmıştır diyoruz ya bu Avrupa meselesiyle ilgili. Hani bunun farkında olmalı diyor. Yani ne yalnızdır ne çaresizdir. İlla bir yere girmeniz gerekmiyor diyen bir şey var. Yani illa Avrupa Birliği'ne girince bir şeyi halledebilecek değilsin. Sen kendi başına da bir şey yapabilirsin diyen bir noktada geldi geçmiş kartı. Peki bu ne dedi? Akış dedi. Bakın 36-36. Zaten balık burcunun konusu akış. Bazen akışa bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları, insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları dedi. Ya ben yani umarım Türkiye böyle belki evet gerçekten de akışa bırakarak yine de bir şeye gidecek. Yani riske gidecek yani. Ve bu risk karşısında bazı kontroller, baskılar olabilir. Parasal baskılar, kontroller, yaptırımlar olabilir Türkiye'ye. Ama Türkiye burada hani kimlerden destek alır? Evet Rusya'dan destek alır, Azerbaycan'dan destek alır, belki Ukrayna'dan destek alır. Hani daha farklı hangi ülkeler olabilir Oğlak ve Başak etkisinde? Şöyle bakayım. Katar'dan destek alabilir Başak, Azerbaycan dedik. Yani Bulgaristan'la ilgili bilmiyorum çok olur mu? Libya'dan destek alabilir. Oğlak burcuymuş Libya'dan. Libya, Katar, hani bu ülkelerden, hani Fransa'da olabilir ama Fransa'da çok ihtimal vermiyorum ama belki farklı bir şekilde destek alabilir. Ama Katar, Libya, Rusya, Azerbaycan gibi ülkelerden şu konuyla ilgili belki destekler alabilir. Çünkü bu yapacağı o hamle neyse bu hamleyle ilgili karşısına böyle güçlü bir şekilde güçlü kontrolcü olan devletlerin baskı ve yaptırımları olabilir parasal anlamda. Peki. Bir nasihat isteyelim hadi. Şu konuyla ilgili tam olarak Türkiye ne yapsın? Nasıl bir tutum sergilesin? Ya bu iş gerçekten çok riskli. Çok yani. Bir önceki kartta da aynı. O nasıl bir balığın önünde bir akrep vardı. Burada da aynı. Yani bu konu gerçekten Türkiye için çok riskli. Yani bu riske girerse ciddi bir sıkıntı, baskı, kısıtlama ve kontrol altında kalabilir. Parasal olarak, ekonomisi olarak. Yani umarım <laughs> öyle bir riske girmez. En azından kartların girmese daha iyi gibi bir noktada söyledi.
Peki nasıl bir nasihata ihtiyacı olabilir Türkiye'nin? İşte yani açık ve net çıktı. Diyor ki attığın taş ürküttüğün kuşa değmez, lüzumsuz bir eylem yapma Türkiye dedi. Yine 33-33 rakamıyla. Evet yani. Evet arkadaşlar, ay tutulmasında Türkiye bir hamle yapabilir. Bu yaptığı hamle uzun zaman önce, yani uzun süredir askıda kalan bir mevzu ile ilgili ve kafasında o askıda kalan bir mevzu kesinlikle bir nasip kısmetle ilgili. Yani kafasına koyduğu bir ideali var Türkiye'nin, bir hayali var. Bu hayal hani bir deniz sınırları ile ilgili bir şey olma ihtimali çok yüksek. Deniz ya da kara sınırları bilemiyorum ama daha çok deniz sınırları. Ama bu konuyla ilgili uzun zamandır hani düşünmüş taşınmış. Hani ben bunu yapsam benim ekonomime zarar gelir mi, bir problem olur mu diye. Ama şu noktada çok akışkan bir enerjiye girerekten, bir teslimiyet göstererekten bir riske girme noktasında gibi Türkiye girecek gibi. Ama zaten sanıyorum ki girecek. Ama kartlarım da dedi ki hani böyle bir riske girdiğinde bu riskin çok büyük, yani çok büyük zorluk değil ama çünkü çok ters olarak çıkmadı ama çünkü burada yine de bir destekleyici enerji var. Hani topraktan suya destekleyici bir enerji var gelecek yönünde. Ama bir şekilde Türkiye bu konuyla ilgili ciddi bir baskı ve kontrole maruz kalabilir. Ekonomik bir baskı, yaptırımlar olabilir Türkiye'ye. O yüzden nasihat da kartım dedi ki attığın taş ürküttüğün kuşa değmez. Evet oğlum, niye yaptın? <laughs> Yani yapmasan daha iyiydi. Yap ya da yapma bu konuyu. Çünkü bu konu senin yapacağın bu hamle çok bir şey değiştirmeyecek dedi. Özellikle askeri alanı ile ilgili Türkiye bazı sıkıntılarda da kalabilir. Evet, çok hoş bir şey söylemedim sanki. Yani en azından elçiye zeval olmaz arkadaşlar. Kartlarım nasıl bir bilgi verdiyse o şekilde bir şey söyledim. Umarım <laughs> benim şu anda Türkiye en azından şu dar boğazda herhangi bir şeye girmese iyi olur, bir riske değerleriyle ilgili. Çünkü bazı ülkelerden yaptırım gelebilir. Ama şu var ki yine bu yaptırımların da dışında yine Türkiye yine bazı ülkelerden şu konuyla ilgili belki destekler de alacaktır. Ama yine de evet, attığı taş ürküttüğü kuşa değmeyecek dedi. Peki bu kadardı. Kısa özet bir açılım olsun istedim. Türkiye bu ay tutulmasında nasıl etkilenir dedik. Yani çok hani bize böyle, bana çok böyle ekonomisiyle ilgili bir şey gibi bir şeyden söylemedi. Evet, tabii ki bir nasip kısmet var. Kendine bir artı katmak adına bir şey var ama daha çok bu konunun temelinde sanki böyle idealize ettiği bir mesele var yani. Daha anlayışıyla ilgili bir şey olabilir. 9. ev temalarını çalıştıracak bir şey yani. O yüzden yani bu boğa tutulmasında tabii ki boğa tutulması parayla ilgili ama parasal olarak sadece şu yaptığı eylemle bir baskı, kontrol ya da yaptırımlara maruz kalabilir. Onun dışında kendi içinde zaten ekonomi belli yani, daha ne olabilir <laughs> gibisinden düşünebiliriz. Ama bir hamle yapacaksa da yapmaması çok daha iyi dedi kartlarım, bilmiyorum, bakalım. Evet, bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Özet bir açılım olsun istedim. Genel bir açılım. Umarım faydalı olmuştur.
Hoşça kalın.